Bugün çok kıymetli bir konuğumuz var stüdyoda. Anadolu Grubu Otomotiv Grup Başkanı Bora Koçak bizlerle. Bora Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok teşekkür ediyoruz. CNBC olarak sizi burada ağırladığımız için mutluyuz. Zor bir 2024'ü geride bıraktı dünya ekonomisi ama hani 2025 daha kolay olacak diyemiyoruz. Bir yandan Başkan Trump seçildi, bir yandan merkez bankaları tam böyle faiz indirimine başlayacak dedik ama sanki yolda biraz duraksayacaklar. Yani bol para dönemi çok kolay olmayacak gibi. Şimdi bu belirsizlikler altında siz sektörü nasıl görüyorsunuz? Hem globaldeki oyuncular hem Türkiye pazarı nasıl sizce?
Öncelikle bir Türkiye'den başlayalım isterseniz.
Lütfen.
Türkiye pazarı biraz geçtiğimiz 2 yıl içerisinde otomotivin genelinden biraz aslında pozitif ayrıştı. Enflasyonun yüksek gitmesi, özellikle 2 yıl öncesinde faizlerin enflasyona paralel olmaması, hani daha altında kalması, otomobili biraz tasarrufların değerlendirilebileceği bir yatırım aracı konumuna getirdiğinde talep geçmiş yılların ortalamasına göre yaklaşık %20-30 üzerine kadar çıktı ve Cumhuriyet tarihinin en yüksek otomobil satışlarını geçtiğimiz 2 yıl içerisinde yaptık. Geçen yılda biliyorsunuz 1 milyon 270 bin gibi.
2024'te rekorla kapatıldı, değil mi?
Evet, 2020, yani 2023 ile 24 arasında önemli bir fark yok aslında.
Bu ilginç değil mi sizce? Yani
Hani çok böyle 20 bin adetlik bir fark var ama
her yerde fark var. Yani konut sektörü baş aşağı geldi, iç talep daraldı, işte Türkiye ekonomisi iki çeyrek daraldı derken ama sizin sektör gerçekten 2023'ü korumayı, hatta biraz üzerine geçmeyi bazı segmentlerde başardı.
Evet, 2 yılın aslında birbirinden ayrıştıran yönleri var. 2023 daha çok bu faiz ve enflasyon dengesindeki bozukluktan dolayı talebi artırdı.
Doğru.
Ama 2024 biraz daha farklıydı. 2024'te sektör oyuncularının tamamı %20-30 civarında bir küçülme bekliyordu aslına bakarsanız. Ama bizim bu regülasyon geçişlerimiz otomotivin en büyük sorunlarından bir tanesi. Bizim işimizin maliyetli olması, yatırım maliyetinin yüksek olmasının temel konularından bir tanesi de Avrupa Birliği tarafından koyulan bu regülasyonların geçiş takvimleri. 2024'te de bu geçişlerden önemli bir tanesi GSR dediğimiz bizim genel güvenlik regülasyonu geçişi. Aslına bakarsanız pazarda eldeki stokların satılması üzerinde güçlü bir baskı oluşturdu ve firmalar bu stoklardan kurtulmak için fiyatları 2023 yılında çok yükselmiş olan fiyatları hızlı bir şekilde aşağı doğru baskıladılar.
Aşağı indi, doğru.
Bu da pazarın büyümesi üzerinde önemli bir etki yarattı.
Aylık bazda bazen eksi enflasyon gördük sizin sektörde, değil mi?
Aynen öyle, aynen öyle. Şöyle zaten son bir yıla bakarsak aslında enflasyondan arındırdığınızda otomobil fiyatları 2023'e göre yaklaşık %20-25 oranında düştü. Yani enflasyon etkisiyle biraz fiyatını korudu diyebiliriz. Bir yıl boyunca hiç fiyatı değişmeyen, satış fiyatı değişmeyen araçlar var.
Reel olarak aslında geriledi diyebiliriz yani fiyatlar için.
Aynen öyle, aynen öyle.
Peki burada global tarafa geleceğim ama Türkiye ile ilgili şunu da merak ediyorum. Yani pazarda satış bazında rekorlar kırılmaya devam ediyor ama karlılıklar nasıl? Çünkü fiyatları da siz de söylediniz. Yani şirketlerin buradaki karlarında, kar marjlarında bir erime oldu herhalde.
Tabii 2024'te rekabet çok yoğunlaştı. Zaten bu fiyat düşüşlerinin bir kısmı üreticilerin karlarından vazgeçmesinden, bir kısmı da ithalatçıların veya bu bölgedeki üreticilerin karlarından vazgeçmesinden kaynaklandı. 2024 yılında aslında iki türlü bakmak lazım. Bir ithalatçılar açısından bakmak lazım, bir de üreticiler açısından bakmak lazım. İthalatçılar için sabit giden, yıl boyunca çok fazla artmayan döviz kurlarına bağlı olarak aslında maliyetler çok fazla yükselmedi. Ama üreticiler açısından baktığınızda özellikle artmayan döviz kuru nedeniyle ihracatta fiyat tutturma sorunu yaşayan üreticilerin durumuna bağlı olarak üreticilerin maliyetleri işçilikteki enflasyona bağlı artışlardan kaynaklı oldukça yükseldi diyebilirim. Yani bugün bizim yaklaşık bundan 3 yıl önce 1000 euronun altında olan metal sanayi çalışanlarının ortalama ücreti 1000 euronun altındayken bugünlerde 3000 eurolara yaklaştık. Ya hatta Batı Avrupa'daki bazı ülkelerin işçilik maliyetleriyle aynı duruma geldik diyebilirim.
Yani dünyadaki sıralamaya baktığınızda Türkiye'deki işçilik maliyetleri o zaman bayağı yükseldi mi? Şöyle bir ülkeler arası kıyaslama yapsanız mesela Asya ile ya da işte Avrupa ile.
Tabii şimdi euro bazında baktım. Euro bazında baktığınızda biz her zaman Asya'nın, yani Japonya'daki herhangi bir üretim maliyetinin 1/3'ünde veya daha altındaydık. Fakat kurların yükselmemesi, yani kurun enflasyon oranında artmaması, enflasyon oranında işçilik ücretlerinin yükseliyor olması, bizim devamlı bu son 2,5 yılda enflasyona bağlı olarak ücret artışı vermemizden kaynaklı olarak şu anda Japonya seviyesine geldik diyebilirim. Yani biz yaptığımız işlerimizden bir tanesi de Isuzu ortaklığımız. Isuzu fabrikasındaki bizim bugün işçilik maliyetimiz Isuzu'nun Japonya'daki herhangi bir fabrikasıyla hemen hemen aynı noktaya geldi. Bu tabii rekabet gücünü oldukça olumsuz etkileyen, özellikle ihracat satış fiyatını fiyatlayamadığınız bir süreci beraberinde getiriyor ve karlılıkların ciddi anlamda erozyona uğramasına sebep oluyor.
Bu söylediğiniz çok önemli, çok kıymetli. Çünkü şu eleştirilere de kızıyorum, haksız da buluyorum. Yani geçen sene işte birçok ihracatçıya işte katma değerli üretim yapsınlar, Ar-Ge yapsınlar, işte teknolojiye yatırım yapsınlar.
Ya işte bunlardan en büyüğü de otomotiv sektörü. Yani otomotivde bile böyle bir sıkıntı varsa, yani siz gerçekten reel olarak kuru bu kadar baskılarsanız, ne kadar katma değerli üretim yapsanız da kilogram başına ihracatı yüksek olan sektörde bile olsanız elbette olumsuz etkileniyorsunuz.
Tabii.
Dolayısıyla bunun bu yıl bir dönüşü olacak mı? Yani siz bu yıl baz senaryonuz yine Türk lirası reel olarak değer mi kazanacak yoksa enflasyona mı paralel gidecek ya da gitmeli? İkinci konum, başta sizin gibi sektörler olmak üzere sanayiciye finansman konusunda biraz rahatlık verilir mi? Mesela özellikle ihracatçılar için başta Exim kanalları olmak üzere bunları nasıl görüyorsunuz?
Şimdi finansman açısından baktığınızda aslında ihracatçıya pozitif ayrıştıran finansal destekler veriliyor. Hem devlet bankaları tarafından hem Exim Bank aracılığıyla finansman konusunda destek almadığımızı söylersem yanlış olur. Ama bizim katma değerli üretim yaparak 3 katına, 3,5 katına kadar yükselen bir işçilik maliyetini yönetme şansımız yok. Yani bugün bütün şeyinizi, üretiminizi tamamını Endüstri 4.0 kapsamında robotize de yapsanız illaki bir işçilik maliyetinden bahsediyoruz. Bizdeki işçilik maliyetini düşürsek bile yan sanayimizin işçilik maliyeti var. Yani geçmişte Türkiye'de ürettiğiniz bir ürünün yerlilik oranını yükseltmiş olmak rekabet avantajı sağlayan bir şeydi. Bugün yerlilik oranınız yüksekse ve ithal ürün kullanmıyorsanız bugün olumsuz yansıyor fiyatlamanıza. Dolayısıyla ben hani nitelikli katma değerli iş üretmenin tabii ki katkısı olacağını düşünüyorum ama 3 katı oranında artan bir işçiliği kompanse edecek bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Şimdi biraz global tarafa da bakıp sonra Anadolu Grubu özelindeki yatırımları da konuşmak istiyorum. Globalde bu elektrifikasyon, yatırımlar, tabii işte Trump'ın yükselen gücü, Elon Musk'la sahneye çıkması, işte o tarafta biliyoruz zaten işte Tesla'nın ağırlığını.
Evet.
Bir yandan Çin bir sürü ambargoyu delmek istiyor. İşte Türkiye üzerinden sadece otomotivde değil birçok sektörde Avrupa ihracatın yollarını arıyor. Ki otomotivde de Çinli dev şirket buraya geldi. Nasıl değerlendiriyorsunuz bunları?
Şimdi aslında elektrifikasyon herkesin beklediğinden hızlı ilerledi. Bunda bence en önemli şeylerden bir tanesi Tesla'nın bu konudaki teknolojik gelişimi ve özellikle ürünü eşsiz yapan özellikleri hızlı geliştirmesinin etkisi olduğunu düşünüyorum. Yani Amerika pazarında bir ürün benimsendiği zaman ve bunun ayak izini hızlı bir şekilde farklı pazarlara yayabildiğiniz zaman bu kabullenme, ilk araçların elektrikliye geçişteki kabullenilme hızını oldukça artırdı. Buradaki sorun aslında şu oldu. Avrupalı üreticiler aynı hızda, yani Amerika ve Çin'le aynı teknolojik hızda araçlarını elektrifikasyona hazırlayamadığı için buradaki bazı ülkelerin ki büyük pazarlar, yani Almanya pazarı bugün 3 milyonluk pazar,
Doğru, çok doğru.
Toplamda Avrupa'ya baktığınız zaman 10-15 milyonluk toplam bir binek otomobil pazarından bahsediyoruz. Bu pazarlarda elektrikli otomobillerin teşvik edilmesi konusundaki bazı destekler kaldırıldı. Çünkü Avrupalı OEM'lerin, Avrupalı üreticilerin elektrik geçişine hazır olmadığını gören Avrupa Birliği dedi ki ben aslında hani ithalle ikame olan bir ürünün teşvikini yapıyorum. Bu da benim sanayim açısından doğru değildir dedi ve bu teşvikleri kaldırdı aşamalı olarak.
Zaten Avrupa'da şu an bir daralma var değil mi? Yani bir sürü işte markanın, işte Volkswagen bunların başında geliyor.
Evet. Evet.
Sürekli şubelerini kapattığını, fabrikalarını kapattığı haberlerini alıyoruz. Bir de bu ikinci darbeyi vuracaktı.
Aynen öyle. Yani Avrupa bu geçişi hızlandırmamak adına teşvikleri kaldırınca elektrifikasyon hızı kesildi. Yani elektrifikasyon bazı ülkelerde, Fransa gibi ülkelerde %40-45'lere kadar yükselmişti. Şimdi başta Almanya olmak üzere bu ülkelerde hızlı bir geri çekilme var. Bu tabii Avrupalı OEM'lere bir zaman kazandıracak. Bu hazırlıklarını, bu geçişle ilgili teknolojik süreçlerini yapmakla ilgili bir fırsat kazandıracak. Daha sonrasında ben bu teşviklerin tekrar geleceğini, elektrifikasyonun da diğer ülkelere de yayılacağını düşünüyorum. Yani bu aradaki bazı çözümler var, teknolojik çözümler var. İşte hibrit, plug-in hibrit gibi bazı çözümler var ama bunların tamamen geçiş olduğunu, tam çözüm sağlamadığını düşünüyorum. Çünkü Avrupa Birliği'nin biraz önce bahsettiğim regülasyonlarla beraber hızlı bir emisyon hedeflemesi de söz konusu. Bu emisyon hedeflerini tutturabilmek için, emisyon cezalarını ödememek için elektrikli otomobil üretmek, içten yanmalı motorları kullanmamak aslında bir zorunluluk halinde. Dolayısıyla elektrifikasyonun biraz duraklamakla beraber önümüzdeki dönemde tekrar hızlanacağını düşünüyorum.
Şimdi buradan ben biraz sizin özelinizdeki yatırımları da konuşmak istiyorum. Aslında bu çerçevede siz de önemli bir ihracatçı olarak stratejinizi nasıl değiştiriyorsunuz? Yani euro bazındaki ülkeler mi yoksa daha çok dolar geliri daha mı mantıklı? Biraz sizden dinleyelim.
Şimdi tabii yani dövizle ürün satmak şu anda oldukça zorlaştı. Bizim üretim yaptığımız ürün de ticari araç ve otobüs. Biz otobüs üretimimizin %75'ini yaklaşık ihraç ediyoruz. İhraç ettiğimiz pazarların da büyük bir çoğunluğu Avrupa Birliği ülkeleri. Dolayısıyla euro ile satış yapıyoruz. Şimdi burada özellikle otobüs gibi ürün sattığınız zaman hemen bugün sevk edilecek ürünlerden değil, fiyatlamayı belki 6 ay, 1 yıl sonra üretip satacağınız ürünlere fiyatlama yapmak ve bugünden bu fiyatı vermek zorundasınız. Şimdi kurdaki ve enflasyondaki belirsizlik nedeniyle bu fiyatlamayı yapmakta güçlük çekiyoruz. 6 ay önce kazandığımız bir ihaleyi bugün sevk ederken Zarar da edebiliyoruz. Çünkü kur pozisyonu bambaşka bir yere gelmiş oluyor. Biz de bunu yani ihracat öyle hani bugün yap yarın yapma diyebileceğimiz bir stratejik yaklaşım taşımıyor maalesef. Onun için ancak şunu yapabiliyoruz. Doların pozisyonunun önümüzdeki dönemde Euro'ya göre biraz daha iyi olabileceğini, bu bir öngörü tabii, bu bir yani bizim tahminimiz. Düşündüğümüz için sadece Euro bazlı ülkelere odaklanmak yerine dolarla satış yapabileceğimiz ülkelerin ağırlığını toplam ihracatımızın içinde bir miktar yükseltmeye çalışıyoruz.
Nedir şu an yaklaşık oran ve nereye yükseltmek istiyorsunuz?
Yani daha çok biraz önce söylediğim gibi yaklaşık %75 oranında Avrupa Birliği ülkelerine satarken şimdi en son mesela bir Dubai'den bir 18 metrelik araç
Geri kalanı zaten %25 o zaman dolar zaten. Herhalde başka para birimi yok bildiğim kadarıyla.
Aynen dolar, evet dolar satış. Mesela Dubai, Orta Asya, Orta Asya ülkelerinin tamamı. En son Ukrayna'dan bir ihale kazandık. Devamında çalışıyoruz. O Ukrayna satışı. Bunlar dolar satışlı ülkeler. Dolayısıyla hani bu ülkelere Orta Asya ciddi bir potansiyeli var. Özellikle toplu taşıma açısından.
%50-50 olur mu sizce bu yıl sonunda yoksa çok mu iddialı?
Yani %50'ye yaklaşabiliriz diye düşünüyorum.
Yakınsayabilir.
Yani şu anda kazandığımız ihalelerin de üretimlerini ve sevkiyatlarını yapacağımızı düşünürsek 50'ye doğru yaklaşabiliriz diye düşünüyorum.
Peki tabii daha yılın başındayız ama 2025 için yatırım planı, yatırım hedefi nedir? Nasıl bir guidance koydunuz önünüze? Ne kadarlık bir, kaç milyar dolarlık bir yatırım hedefliyorsunuz? Bir yandan bakıldığında gelirler ve bu aldığınız ihalelerin meyveleri ne zaman toplayacaksınız? Öyle de sorayım.
Aslında yeni yatırım çok fazla yapmayı düşündüğümüz bir dönemde değiliz. İki tane temel yatırımımız var. Bir tanesi gerçekleşti. Bunlardan bir tanesi hızlı gövde tekne üretimi, kompozit tekne üretimi. Bununla ilgili yatırımımızı bitirdik, üretimimizi gerçekleştirdik. Otomotiv grubu bünyesinde bunu yapıyoruz. Ayata markasıyla lansmanını geçtiğimiz hafta Düsseldorf'ta gerçekleştirdik. Yatırımlarımızdan bir tanesi buydu. Bir diğeri de Anadolu Isuzu işimize bağlı olarak Özbekistan'da bir ticari araç ve otobüs üretim fabrikasıyla ilgileniyoruz. Bu fabrikayla ilgili bağlayıcı olmayan teklifimizi yaklaşık 2 ay kadar önce verdik ve şu anda due diligence süreci, inceleme sürecindeyiz. Bu ayın sonuna kadar veya Şubat ortasına kadar bu süreci tamamlayıp sonrasında kesin teklifimizi sunup bu fabrikayı kendimize dahil etmek istiyoruz.
Ne kadarlık bir yatırım olmasını bekliyorsunuz bu fabrikanın?
Şimdi tabii fabrikayı almak için ödenecek bir bedel var.
Değişebilir tabii ihale sürecine göre ama.
Onu şu aşamada tam kesin bilemiyoruz. Due diligence süresinden sonra belli olacak ama fabrikayı aldıktan sonra bu fabrikanın modernizasyonu ile ilgili yatırım yapılması gerekiyor. Çünkü şu anda üretilen ürünlerin teknolojik seviyesi bizim kendi ürünlerimizden oldukça eski. Yaklaşık önümüzdeki 2 yıl içerisinde 70-80 milyon dolar kadar bir yatırım, teknolojik yatırım yapılması gereken bir fabrikadan bahsediyoruz ama
Satıştaki karar verilen tutara ek olarak diyelim, yani tüm Özbekistan'a ayrılan tutar değil, ek olarak.
ek olarak aynen ek olarak ama tabii burası bizim Isuzu işimiz için ciddi bir hub görevi görecek. Yani Orta Asya'daki Kırgızistan, Kazakistan, Tacikistan gibi ülkelere gümrük birliği olan bir ülke Özbekistan. Dolayısıyla buradaki satışlarımızın tamamını bu ülke üzerinden gerçekleştirebileceğimiz, burada yükselen işçilik maliyetlerimize de biraz daha olumlu katkısı olmasını beklediğimiz bir yer. Çünkü şu anda baktığımızda yaklaşık bizim işçilik maliyetlerimizin 1/4'ünde bir işçilik maliyeti olduğunu görüyoruz.
2025'te başka ihaleler olabilir mi Özbekistan dışında? Hani kesin değil ama ya şu ülkelerde olabilir dediğiniz.
Şu anda takip ettiğimiz ihaleler var. Bunlardan bir kısmı net değil ama verdiğimiz araçların devamı niteliğinde olabilecek. Mesela Ukrayna'da, yine Orta Asya'da, Kırgızistan'da, Avrupa Birliği'ndeki ihalelerden de geri durmuyoruz bu arada. Hani belli bir denge koruyalım diyoruz ama bu ülkelerde açıkçası geçtiğimiz 10 yıl içerisinde çok büyük eforla belli pazar paylarına geldik. Sadece fiyat tutturma endişemiz nedeniyle bu pazarlardan çıkmak gibi bir tabii niyetimiz kesinlikle yok.
Bir yandan da küstürmeyelim. <laughs>
Ama dediğim gibi yani toplam ihracatımızdaki büyümeyi ki biz bugüne kadar yaklaşık 6 yıldır her yıl %10-15 civarında ciro büyümesiyle gidiyoruz ihracatta. Bu büyümenin en azından bir bölümünü yeni pazarlardan, dolarlı pazarlardan alırsak dengeyi tutturabiliriz diye düşünüyorum.
Bu sene çok fazla yatırım yapmayacağız dediğiniz için soruyorum. Yine ciro büyümesi 10-15 arasında mı olur sizce? 2025 için bir hedef koydunuz mu kendinize?
Evet, ya bu sene 150 milyon euroluk bir hedefimiz var. 150 milyon euronun üzerinde bitirmeyi hedefliyoruz. Buradan biraz daha ciro hedefi, bu sadece ihracat cirosundan, sadece ihracat cirosundan, toplam ciromuz yaklaşık 500 milyon doların üzerinde gerçekleşecek.
Ciro hedefi bu değil mi? İhracat cirosu, evet, düzeltelim.
150 milyon euro, 160 milyon euro civarında 2025 için bir ciro hedefimiz var, evet.
2025 için bir hedef koydunuz. Şimdi Anadolu Isuzu hissesinde ekranı rica edeyim. O konuda çok teknik sorular sormayacağım. Yatırımcı ilişkileri ve analistlerle zaten hissedarlar da konuşurlar ama şimdi tabii sadece Isuzu'da değil, genel olarak borsa için kötü bir yıldı geçen sene. Halka açık bir şirket olduğu için siz de yatay yaklaşık 2024'ü kapattınız diyebiliriz hisse performansı olarak.
Bu yıl nasıl olacak? Gerçekten hem şirket kendini gösterdiği ülkelerde yavaş yavaş o yatırımların meyvelerini toplayacak hem de borsadaki genel yükselişe daha iyi bir sene olmasını bekliyor musunuz hissedarlar için de? Bir de tabii yabancı sahipliği, yani herkes ondan muzdarip. Yabancı da çok gelmiyor Türkiye borsasına.
Evet.
Yeni yeni sanki raporlar yazılmaya başlandı.
Biz aslında yani borsa tarafından yorum yapmayı tercih etmiyorum ama biz sanayi şirketleri olarak baktığınızda aslında şu ana kadar en kötüyü yaşadık diye düşünüyorum.
Düşünüyorsunuz.
Çünkü iç pazarda rekabet sorunu yaşadığımız, ihracat pazarlarında da fiyat tutturamadığımız, yani ülke olarak genelde fiyat tutturamadığımız bir süreçten geldik. Enflasyondaki düşüşle beraber döviz kurları da en azından enflasyon kadar hareket ederse en azından euro bazında yükselen işçilik maliyetlerinin biraz daha geriye gideceğini düşünüyorum. Bizim işimiz de, otobüs işi de çok işçilik yoğun bir iş. Yani otomasyona ayırabileceğiniz üretimin bir bölümü hani çok limitli, kısıtlı. Dolayısıyla işçilik maliyetlerinde euro bazında biraz gerilemeyle beraber bizim bundan sonrasının karlılık açısından daha iyi olacağını düşünüyorum. Bizim tabii ana üreticimiz Isuzu, yani hissedarımız, ortaklarımızdan Isuzu.
Doğru.
Orada da Japon yeninin pozisyonuna bağlı olarak biraz daha rekabetçiliğin geçtiğimiz yıla göre.
Nasıl görüyorlar Türkiye'yi?
Yani Türkiye ile ilgili genel bir yorumlar yok tabii. Çok 40 yıllık bir organizasyonuz, şirketiz biz. Tabii bazen bu regülasyon geçişlerindeki hızlı değişimleri bazen anlamakta ve biz izah etmekte güçlük çekiyoruz. Mesela biraz önce bahsettiğim bu güvenlik regülasyonu ile ilgili geçiş normalde Eylül'e kadar satış imkanımız olan araçları biz Mayıs ayında öğrendik ki Temmuz'a kadar bitirmemiz gerekiyor.
Doğru.
Şimdi bunu bizim anlamamız, yönetmemiz, dönüp Isuzu'yla anlatıp yoldaki araçları buna bağlı olarak planlayabilmemiz çok kolay olmuyor. Hani böyle bir geçişin bir ay önceden nasıl hani bir anda ortaya çıktığını falan biz anlatmakla güçlük çekiyoruz. Dolayısıyla hani yabancı yatırımcı, yabancı şirketler biraz istikrara bakıyor.
Çok doğru.
Regülasyonlarda hızlı değişimler olmamasını tercih ediyorlar. Ve şu anda yerli sanayi aslına bakarsanız ithalata göre biraz dezavantajlı duruma düştü. Yani biz Çin'den gelecek rekabetten çekinirken orada gelen ekstra tarifeler biraz orayı tutuyor ama sonuçta Avrupalı üreticilere karşı, yani Avrupa Birliği'nden gelen ithalata karşı biz yerli sanayi olarak rekabet sorunu yaşıyoruz. Zaten sanayi şirketlerinin son bir yıllık bilançolarına bakarsanız
Yani bırakın Çin'le rekabet etmeyi, önce kendi kurumuzla rekabet halindeyiz.
aynen öyle, aynen öyle. Şu anda en büyük challenge'ımız o diyebiliriz yani sanayi olarak.
Peki son olarak TOGG'u sorayım ve Türkiye'deki elektrifikasyon sürecini sorayım, öyle tamamlayalım. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
TOGG, Türkiye'deki elektrikli otomobil ekosisteminin gelişmesi üzerinde çok büyük etkisi olan bir şirket. Benim doğrudan yönetimsel bir sorumluluğum yok. Her ne kadar otomotivden sorumlu olsam da biz orada hissedarız.
Hissemiz oranında yönetim kurulunda temsil ediyoruz. Ayrı bir yönetimi var şirketin ama yaptıklarını çok hızlı bir, çok kısa bir sürede elektrikli bir otomobili hayata geçirmelerini açıkçası takdir ediyoruz, beğenerek izliyoruz. Yeni modelle bu sene ürün gamlarını zenginleştirecekler. Her satılan TOGG'un Türkiye'deki elektrikli otomobil ekosistemini büyütmek için önemli bir etkisi olduğunu, teknolojik anlamda da Türkiye'ye ciddi bir teknolojik üretim standardı getirdiğini düşünüyorum. Türkiye'de elektrifikasyon aslında iyi gidiyor. Şöyle iyi gidiyor. Aslında bizim içten yanmalı otomobillerde Avrupa ile fiyat pozisyonumuz iki katı iken, yani orada 10'a satılan ürün burada 20'ye satılırken elektrikli araçlardaki vergi yükü nispi olarak daha düşük olduğu için Avrupa ile aynı fiyata satıyoruz. Bu tabii şeyin, bu pazarın büyümesine ciddi bir katkı sağlıyor. Bizim geçtiğimiz yıllarda %5'ler seviyesinde olan elektrikli otomobil satışları bugün bu ay itibariyle %15'ler seviyesine geldi.
Hızlı bir yükseliş.
Önümüzdeki yılda, yani 2025 yılının içerisinde elektrikli araçların oranının %15'ler seviyesinde kalacağını düşünüyorum.
Bora Bey, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sektöre dair detaylı ama anlaşılır analizleriniz için diyeyim.
Sağ olun.
Gerçekten çok da teknik konu vardı. Tüm Anadolu grubu için de, otomotiv grubu için de iyi bir 2025 senesi diliyoruz. Çok sağ olun tekrar.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ekonomi sohbetlerinde Anadolu Grubu Otomotiv Grup Başkanı Bora Koçak'ı ağırladık. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.